Değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ahiret imtihanının en önemli yüz sorusundan on birinci soruyu cevaplamaya çalışacağız. on birinci sorumuzun konusu niyet, iyi niyet. İnsanı insan yapan nedir dedik? İmandır. İşte o imanın kalpte oluşan göstergesi de niyettir değerli kardeşlerim. İnsanı ahlaki varlık kılan da niyettir. Çünkü bir eylemin ahlakilik değeri kazanabilmesi onun bilinçli, iradeli, istenerek, yani niyet sahibi olarak yapılmasıdır. Bu noktada işte bütün amellerin, işlerin başı niyete dayanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi innemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göredir. Kimin niyeti Allah ve Resulü ise ona doğru yola çıkar, ulaşır. Kimin niyeti de dünya, dünyalık bir menfaatsa onu elde eder diyor. Niyet fiili amel haline getirir. Ameli de ameli salih haline getirir. Evet, her şey önce kalpte, niyetle başlar. Bütün özel ibadetlerin efendim aynı şekilde temelidir ve genel ibadet diyoruz. Hayatımızda Allah rızası için yaptığımız her şeyi ibadete çeviren tılsımlı, sihirli bir anahtardır aynı zamanda niyet. Yani mesela öğretmenlik yapıyorsun. Mesela sadece para almaksa alırsın. Allah bunu sana nasip eder. Ama Allah'ın rızasını kazanmaksa, ona göre işini yapıyorsan hem önce sevabını alırsın hem de sonra ücretini alırsın. Aynı şekilde doktorluk yapıyorsun değerli kardeşlerim, değil mi? Yani niyetin sadece para ve şöhret kazanmaksa Allah onu da verir. Meşhur olursun, çok hasta bakarsın, çok para kazanırsın ama buradan bir sevap kazanamazsın. Ama niyetin Allah rızası olursa, Allah rızası için karşındaki hastaya en iyi şekilde bakarsan, efendim oradan hem sevabını hem paranı alırsın. O yüzden Cenab-ı Allah İslam'ı Kur'an'da çoğu zaman bir ticarete benzetir. Karlı bir ticarete. Yani Müslüman olmak, evet, karlı bir tüccar gibi olmaktır. Ona iyi niyetini kattığında bir yandan dünyanı kazanırken bir yandan da ahiretini kazanmış olursun.
Bu manada iyi niyet işte her şeyin anahtarıdır. İki genç evleniyor mesela. İşte niyetleri samimiyse, Allah rızası için birbirlerini gerçekten eş olarak görüyorlarsa dünyaları mamur olur. Değil mi? O niyet bozulmadıkça o yuva bozulmaz ve o evlilik ahirette de devam eder. Allah'ın huzuruna gittiğimizde önce o imana dair on baraj sorusunu açtıktan sonra Cenab-ı Allah bize şunu soracak. Diyecek ki karşınıza çıkan bütün olaylarda, işlerde niyetini düzgün tuttun mu? İyi niyet besledin mi? Eğer şöyle bir cevap verirsek, ya genel olarak Allah'ım niyetimi bozmadım, iyi niyetli olmaya çalıştım. İşte Cenab-ı Allah bize oradan bir sevap verecek. Ama şunu söyleyebilirsek, Allah'ım ben her konuda mutlaka iyi düşündüm. Her işimde bana kötülük de yapılsa ben iyiye yordum. Yani her işimde iyi niyet sahibi oldum diyebilirsek Cenab-ı Allah buna bir değil, iki, değil mi? Allah cömerttir. Kat kat ne yapacak? Sevap verecek. Bizim sevap hanemiz efendim bir anda çoğalacaktır. Bize düşen mümin olmanın göstergesi olarak daima her konuda iyi niyet sahibi olmak. İlk başta bazen yanılıyor, efendim değil mi, bizi birileri aldatıyor gibi gözükse de merak etmeyin. Cenab-ı Allah her şeyi görüyor. Niyetimizi bozmayalım. Çünkü niyetimiz bozulursa bizim farkımız kalmaz. Diğeri gibi oluruz. Biz de kötü oluruz. Böyle bir algı var. Hocam o bana kötülük yaptı, ben de. E senin ne farkın var? Değil mi? Onlar bana hakaret etti, ben de. E, ne farkın var? İşte mümin olmak, Müslüman olmak bu imtihan dünyası sabretmektir. En büyük sabır da niyeti bozmamaktır. En kötü ihtimalle ne diyeceksin? Allah'ım sen hayırlısını ver, Allah'ım sen müstehakkını ver diyeceksin. Cenab-ı Allah hepimize asla niyetimizi bozmamayı nasip etsin. Her konuda niyetimizi düzgün tutarak bu ahiretin on birinci sorusundan bir değil, iki değil, kat kat karşılık ve sevap almayı bizlere nasip etsin. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.